Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Minecraft serimizin devamı geliyor desem olacak ama arkadaşlar ben yanlışlıkla e, Minecraft serimizin olduğu Minecraft'ı sildim yanlışlıkla. Ve bundan dolayı da yeni e, tekrardan Minecraft'ı yükledim. Ve şimdi serinin e, devamı gelecek. Keşke o dünyada olabilsem tekrar da artık gitti. Şimdi e, sıfırdan tekrar başlayacağız. Böyle kötü bir biyom geldi. Ama devam ettirebiliriz. Bu arada Minecraft serisine on like gelmedi. Niye çektin diyeceksiniz ama e, Minecraft serisi için attığım ilgi videosunu görmüşsünüz, beğenmişsiniz ve izlediniz. Olsun, ben de devamını getireyim dedim. Şimdi şu koyunu bir öldüreyim. Tamamdır. <clears throat> Yatak olması için koyun çok önemli. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer e, çok şey istemeyeceğim. Bu sefer iki like yeterli arkadaşlar. E, bunun için ilgi videosu atmayacağım. O video için. E, eğer hiç izlenmezse belki atarım. Yavrum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu koyunları şu odunlardan kırmak istemiyorum. Çünkü ben sevmiyorum. Odun ne odunu ne hiç hiçbir şey yok. Koyu koyu güzel oluyor ama şuna bakın ya. Uzay gibi. Hiç yeşillik yok neredeyse. Böyle ileride yeşillikler mi var dese. Oo! Arkadaşlar bayağı bir adaya düştük. Şöyle biraz yüzelim. Oo. Aya ada çok güzeldi ama ada kıyıya yakın onun için. Belki arkadaşlar bu videoya e, hatta düşürüyorum. Bir like gelirse devamı gelecek ama benim attığım like sayılmıyor. İki like gelirse de e, Skyblock çekeceğim arkadaşlar. Mod veya şeydir, yorumlarda yazın ama e, yorum gelmezse Skyblock çekeceğim. Ölmüyor bu koyunlar. Niye canını yükseltmişler bunun?
Evet arkadaşlar, bu koyunu da öldürdük. Şimdi bizim odun kırmamız gerek mecbur. Çünkü başka hiçbir odun yok. Anam. Arkadaşlar ödüm patladı ya. Bana kızdı sandım. Her bölümde böyle oluyor. Diğer bölümde de böyle. Kızması çok kötü oluyor. Mecbur kırıyoruz. Bu da kısa bir çam ağacı. Böyle buraya kıralım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle tilkimiz de var burada. Bu tilkileri yalnız kurtlar öldürüyor. Çok vahşi kurtlar. Abi evcil yapabiliyor muyuz bu tilkileri ya? Şurada inek gördüm. Neyse ineği öldürmüyorum. Şimdi bir tane odun yapalım. Yeter. Bir tane çalışma masası, bir tane de çubuk yapalım. Hatta bir tane daha odun yapalım. Bu kadar yeter bize diye düşünce. Hmm. Nereye koyalım? Şuraya koyalım işte. Yani fark etmez, geri kıracağız zaten de. Bir tane balta yapacağım. Bir tane de bundan. Başka zaten bir şey gerekli değil. O domuz falan varmış burada. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Baş, bakalım ee, daha ne tür biyomlar, ne tür yerler karşılayacak. Yani çöllü bir yer olsaydı yemin ederim daha iyiydi ya. Ben hiç sevmem böyle can sıkıcı biyomları böyle. Ha? Buluyor muyuz? Yaklaşıyor muyuz? Hadi inşallah buluruz güzel bir yer. Hadi biraz daha yürüyelim. Çok çaba sarf etmemiz gerek. Bu çam ağaçlarını ben gerçekte de sevmem. Oha, çok güzel ada bulduk arka buldum arkadaşlar. Arkadaşlar, acaba o adada mı yaşasak? Ne diyorsunuz? Ama şimdi zombi falan çok olur, su zombisi. Onun için hiç karışmayacağım. Hadi, hadi sanki biyom açılıyor gibi. Ama bir değişiklik göremiyorum. Hadi be, ne kadar sulu yere.
Evet. Bayağı ince bir ırmak var ama sonradan iki deniz iki okyanus. Çok hoşuma gitti şu ada. Of. Aa, geçen bölümde bunlarla karşılaştık. Of. Çok can götürüyor. Buldum çok şükür arkadaşlar. İşte pes etmemenin karşılıkları. Buldum güzel bir biyom. Hem de en sevdiğimden açık renklerle. Oo, bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Şu beyaz odunlar da ben çok severim bu arada. Yani kötüğünü sevmem de kendisini severim içini. Odununu severim. Hemen şöyle bunlardan da kıralım. Wow. Madene erken girişmeyeceğim arkadaşlar. Evet. O pembe şeyler bulduk. Belki yatağımızı pembe yapabiliriz. Güzel olur. Burada küçük bir su var. Evi nereye yapacağız? Oo. Bir kurt orada şey öldürdü. Koyun öldürdü. Kurt. Tamamdır. Yatak ım, eşyamız çıktı. Oo, burada da koyun var. Yaşadık yaşadık. Buraya yapalım evimizi. En iyisi ama evimizi yapmadan önce biraz da şu odunlardan toplamak istiyorum. Evet. Şunlardan bayağı bayağı toplayalım. Çünkü ev yapmak için odun gerekli. Ama küçük bir ev yapacağım. Yani çok dalgaca, dalgacasına küçük yapmayacağım. Çok da büyük yapmayacağım. Başlangıç evi gibi bir şey olacak. Belki küçük bir ev yaparım. Ee, yarısı yer altında olur. Ama şimdi bir mağaraya falan düşeriz de hiç girişmeyeyim. Ben direkt yeryüzüne yapacağım evi. Madene falan düşersek çok sıkıntı. Bir daha çıkamayabiliriz. Bu ne ya? Bir sürü şey getiriyor bize. Aferin bu. Kurtlar da çok işe yarıyor. Her tarafta da koyun. E, oho yaşadık yaşadık. Ama şu an hava kararıyor gibi ama. Şimdi odun çevir çevir çevir. Hava karardı. Çeviremiyoruz ki. Heh, hızlı basınca algılamıyor arkadaşlar. Şimdi nerede? Şunu şuraya at. Evet. Hatta şunu koy. Şuradan e, yatak yap. Ah.
Arkadaşlar tamam. Oh. Yattık sonunda. Evet arkadaşlar. Bir günü geçirdik kolay bir şekilde. Ev yapmaya girişseydim direkt yani gidiyordu. Şu yatağı da kıralım. Şimdi arkadaşlar evin e, şöyle bir temelini atalım. Bu büyüklükte bir ev olsun. Şöyle kapısı kenarda olsun. Böyle olsun. Kenarlarına da şundan yapmak istiyorum. Yani değişik bir moda yapacağım. Anlayacağınız kadarıyla. Oo, yanlış oldu. Evet arkadaşlar. Şu odunları da koyalım. Ve mükemmel bir e, mükemmel bir girişim olsun başlangıç. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar da evin devamını getirmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar evin devamını getirirsem bu bölüm biraz uzar. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız bir like'ı çok fazla görmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.